Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Oyunculuğuyla herkesi kendine hayran bırakan Emanet dizisinin başrol oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan'ın bu görüntüleri, bu fotoğrafları herkes tarafından çok beğenildi. Çok karizmatik ve yakışıklı olan oyuncu sosyal medya hesabından bu fotoğrafları paylaştı ve fanları tarafından çok sevildi. Bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkürler. Güle güle.